Ben burada 3 yumurta kullandım. Fakat yumurta miktarı tamamen hamurunuzun kıvamıyla alakalı. Şu kıvamı tutturmanız gerekiyor. Şu şekilde. Bu kıvamı yakalayana kadar yumurta ekliyoruz. Eğer yumurtalarımız çok büyük boysa, yani X large boysa 3 yumurta yeterli oluyor ama smallsa 4 ve 5'e kadar bu miktar çıkabiliyor. Burada hamurun tuttuğunu şu yöntemle de anlayabilirsiniz. Ucundaki aparata patates püresi kıvamında dolandığı zaman hamurumuz olmuş demektir. Burada en önemli püf noktası ekler veya profiterol yaparken pişerken hamurun sönmemesi. Hamurun sönmemesi için de bu hamurun kıvamı çok önemli ve pişirdiğiniz derece çok önemli. Şimdi ben bunları tepsiye şekil vereceğim ve fırına atacağım. Fansız ayarda 180 derecede yaklaşık 30 dakika pişiriyorum ben. Ama bu ısı ayarı fırından fırına çok fark etmekte. Ben de deneme yanılma yöntemiyle Kendi fırınımın ayarını buldum. Birçok tarifte işte önce 150 dereceden başlayıp daha sonra 180'e çıkartıp son dakikalar tekrar 150'ye düşürenler var. Ama ben o şekilde tutturamadım. Benim yöntemim 180 derece. Evet, ben hamurumu sıkma torbamın içine aldım. Ucunu da kestim. Herhangi bir aparat kullanmadım. Dilerseniz kullanabilirsiniz ama ben tercih etmiyorum. Şimdi tepsiye nasıl sıkıldığını da göstereceğim sizlere. Başlayalım.